Tamam tamam okuyorum. Bak. <laughs> Hoş geldin çiçeğim. Açtığın her dalda bir umudum gizli. Solduğun her yaprakta bir hüznüm. Zamansız gelen güzellikler ruha ne iyi geliyor. Zamanın hakiki yanını soluyorum ruhunla. Zamanın hakiki yanı zamansız doğan tomurcukta gizli. Vaktinden bir adım ötede olmak kızdırır çünkü tanrıları. İşte sen de böyle geldin. Zamansız, hesapsız, direnişle geldin. Hoş geldin. Sence nasıl oldu? Bilmiyorum, hala kendimden emin değilim. Ama emin olmak zorundayım çünkü Newroz kutlamasında Nevroz'dan önce gelen bir tomurcuğa okuyacağım bu şiiri. <laughs> Çok gerginim çünkü biliyorsun ki tiyatrofobim var benim. Asla sahneye çıkamam. Ama arkadaşlar o kadar ısrar ettiler, o kadar ısrar ettiler ki ben de buldum en kısa kısmı aldım. Bu fobi de nereden geldi biliyor musun? Bugün yine arkadaşlar bir tiyatro oyunu hazırlamışlar. Ben de hayatımda ilk defa o zaman gördüm tiyatro ne. Oturdum. Bütün ışıklar kapalı tabii. İzlerken bir anda meğerse bir tane arkadaş gardiyanı oynuyormuş. Almış eline süpürgenin sapını tok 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 diye bir çıktı. Tabii o çıkışla ben gözlerimin önü karardı. Öyle bir korktum, öyle bir korkmuşum ki izleyenlerin arasında dört dönmüşüm. Tabii karanlık, beni tutamıyorlar. Biri o kolumdan, biri bacağımdan. Gerçekten o günden beri o kadar çok korkuyorum ki böyle etkinliklerde ama mecbur. Ben ne kadar mesafeli olsam da arkadaşlar da benim bu mesafeme karşı mesafeli olduklarını söylüyorlar. El mahkum. Gerçi şu Newroz gelsin de artık ben bu şiiri takla atarak bile okurum biliyor musun? Kışın insan duygularını hava kapalı ya, kuytu köşelerine saklıyor ama bahar geldiğinde sanki tomurcuklanıyor duygular. İnsan olmadık hayaller kuruyor. Mesela şu an hayalim ne biliyor musun? Bu şiiri denize okumak. Evet ama bağıra bağıra. Tabii yine bizim o çakma gardiyan tak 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 diye gelmezse belki bitirebilirim. Ama gelsin. Şey olmaz. En kötü onu kendimle beraber denize atarım.
Dağı
<laughs> Benim çay alarmı. <laughs> Neyse gitmem lazım. Teşekkür ederim bu güzel sohbet için. Bu gece çok güzel görünüyorsun ay. Pardon. Dolunay demem gerekiyor. Çünkü bugün dolunaysın. <laughs> Duyduğuma göre bu halinle dilekleri daha çok kabul ediyormuşsun. Bizi de es geçmezsin ha belki bu sene. Kendine iyi bak. Hadi ben gidiyorum. <laughs> Görüşmek üzere.
Süphandalım, Aceylanım benim aralım, kaşı karalım, süphandalım. Ben bu dağın maralıyam, avcı vurmuş yaralıyam. Ben bu dağın maralıyam, avcı vurmuş yaralıyam. Ben dağımdan ayrı düştüm, ben bir batı karalıyam. Ben dağımdan ayrı düştüm, ben bir batı karalıyam. Aceylanım benim aralım, kaşı karalım, süpanda.